Bugün ligimizde planlı oynayan ve oyun planını iyi uygulayan bir takım var karşımızda. Bunu sezon başından beri oynadıkları formatı çok iyi bir şekilde uyguladılar. Bizse oynadığımız oyunu çok daha iyi organize olmayı sağlayacak şekle getiriyoruz. Oyuncularımız bu konuda çok tutarlı ve iştahlı davranıyorlar. Onların bu istek ve arzuları, onların gelişimleri için bize oldukça iyi fırsatlar yaratıyor. Bugün istediğimiz savunmayı, kazanmak için oluşturduğumuz savunmayı iyi yaptığımızı düşünüyorum birkaç pozisyon haricinde. Ve oradan geçişlerimizde rakibi oldukça zor durumlara düşürdük ve kazanabilirdik. Kazanacak birçok geçiş pozisyonu da yakaladık. Top bizdeyken, oyun kuruyorken yine oyuncularımız planlı bir şekilde çalıştığımız organizasyonları yapmaya çalıştılar. Zaman zaman çok iyi yaptı, zaman zaman yapamadıkları da oldu. Ama dediğim gibi gelişen bir takım, gelişmekte iştahlı bir takım. Oyuncularımızın tutumundan dolayı onlara tekrar teşekkür ediyorum. Önümüzde oynayacağımız maçlar için bize oldukça fazlasıyla umut veriyorlar.
Sorusu olan var mı? Buyurun.
Anadolu Ajansı Kerem Hoca, Orgill sakatlanarak oyunu terk etmişti. Hastaneye kaldırıldığı yönünde bilgi vardı. Bu durum
Orgill dönüyor. Herhangi bir problem yok. Hastaneden gelen haber. Orgill de bizimle birlikte Antalya'ya uçakla dönecek. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir soru daha alacağım. Hocam 12 maç resmi yenilmezlik serisi. Neler söyleyeceksiniz?
Biz bütün stratejimizi kazanmak için yapıyoruz. Ortaya koyduğumuz oyunda da, takım oyununda da bunu kazanmaya yönelik işlemeye, bu mantıkla hareket etmeye ve bu stratejiyi değiştirmeye çalışıyoruz. Biz kazanmaya odaklı bir takım olmalıyız. Ve bütün yaptığımız bu duruş, saha içerisindeki taktik versiyonları, taktiğin oluşturduğu versiyonları biz hepsini kazanmak için yapıyoruz ve bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Bugün de kazanmaya yakın oynadık. Bu giderek değişecek, artacak ve gelişecek. Bu seriyi devam ettirmek, başarılı bir şekilde ligin 37 puan civarında oluşan bir üst kademesi var. O kademeye çıkıp oralarda kalmak ve oraya geçmek şu andaki ilk hedefimiz. Bunu başarıp bir an önce oyunumuzu geliştirip daha kaliteli oynamaya çalışmak. Tabii sizin saydığınız gibi 10 maç oldu, 11 maç oldu, 12 maç oldu diye biz saymıyoruz. Bu sayı bizi çok ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kısmı kazanmaya yönelik ne yapabiliriz, nasıl daha davranabiliriz? Bu bizim için bir güç.
Sorusu olan var mı başka?
Sadece. Teşekkürler.